Keşke bütün oyuncuları alabilsem. Ah, ah yani. Benim odamın girişinde Başkomiser Mahir Yılmaz yazıyor. Onu böyle çok özel, gerçek böyle normal polislerde olan şekilde yazdırmışlar. Onu alacağım galiba.
Bu kolyeyi alacağım, bir de şu cennetten gelen yüzük var.
Ben bastonumu alırım çünkü onu ben özel yaptırdım.
Esra'nın bastonu. <laughs> Sare'nin Dilek yolladığı yüzük.
Ben genel olarak köşkü hatıra olarak almak çok isterim.
Sezon başından beri benimle olan <laughs> yüzüğüm ve ayakkabım beni zor şartlardan koruyan. Onlar olabilir.
Herkes bunu konuşuyor şu an.
Günlerdir biz de bunu düşünüyoruz. <laughs>
Ferman gömlekleriyle olduğu için bir tane gömlek var yani parti yaptığımız yılbaşında. Galiba hatıra olarak onu alacağım. <laughs> Giyemem bir yerde ama en azından evde durur.
Ben galiba Efsane'nin o muhteşem kürkünü almayı <laughs> düşünüyorum.
Ben buradan bir böyle köklendireceğim bir yaprak alıp hatıra olarak ekmek isterdim.
Valla ben böyle ekibi şöyle yavaşça bir şeyin içine koyup, <laughs> sepetin içine koyup herkesi bir arada bir yerde tutmayı çok isterdim. İşler biter, insanlar kalır. Biz birbirimizde kaldık ve kaldığımız için çok mutluyum.